Cumartesi geldik, haftaya cumartesi döneceğiz. Dün Sat Göllerine gittik. İlk gezimiz orasıydı. Bugün galiba Bercalan Yaylası herhalde oraya götürecek. Yani daha altı gün daha buradayız cumartesine kadar. Gezeceğiz. Muhteşem. İnanılmaz güzel yani. otuz beş kişi geldik. Yani herkes şaşırdı. Burada böyle bir güzellik kimse beklemiyordu. Yani yurt dışındaki o göllere, dağlara gidenler, aa ülkemizde böyle bir şey mi varmış diye şok oldu hepsi. Ama buranın çok iyi tanıtılması lazım. Yani inanın, bırakın ülkedekileri, dünya buraya akın eder yani. Valla mutlaka gelsinler. Zaten geliyorlar. Bizim on beş yirmi bin tane üyemiz var. Şimdi onlar zaten görecekler. Paylaşacağız resimler, fotoğraflar, videolar ve sürekli bir talep artışı var. Yani biz çoğaltacağız zaten burayı, doldururuz da doğacılar, ama yurt dışından da gelip görmeleri lazım.
Ben İstanbul'dan geldim. E, Hakkari'ye ikinci gelişim. Daha önce de çok hoşuma gitmişti. E, dağları muhteşem, doğası muhteşem, göller e, çok güzel. İnsanlar da çok cana yakın, e, çok misafirperver. E, ben Hakkari'yi seviyorum. E, bir, bir daha gelmek isteyebileceğim e, yerlerden bir tanesi.
Ee, endüstri mühendisiyim. İstanbul'dan e, bu bölgeyi ziyarete geldik. E, sadece duymuştuk Hakkari'yi, Yüksekova'yı. Yerinde görmek istedik. Çok memnunuz. Biz birinci günümüzde Sat Göllerine çıktık. Ha, doğa mükemmel. Gerçekten harika. Gece orada konakladık. E, dün etrafta gezinirken en üst gölde, ki yani oraya herkes gitmiyor. Ee, inanın gölün etrafından bir çuval poşet,
Çöp topladık ya.
e, pet, yani ne bileyim çöp yani. Nereden getirip atmışlar oralara? Onları kimse toparlamamış. Ya bir bakıyorsunuz gelenler, e, günübirlik ziyaret edenler, özellikle biz şimdi e, günübirlikçilerden şikayetçiyiz. Çünkü çöplerini bırakıyorlar. Alıp yanlarına götürmeleri gerekirken bir poşete koyun, arabanızda getirin, şehirde çöpe atın bunu. Orada bırakıldığı zaman yani doğayı kirletiyorsunuz. Siz güzel diye gidiyorsunuz oraya. Fakat o güzellikleri kendi ellerinizle yıkıyorsunuz.